Disleksi sınır koyan bir engel mi yoksa fark yaratan bir güç mü? Bazı çocuklar kitap sayfaları arasında kaybolmaz. Harfler onların zihninde dans eder. Kimi zaman B ve D yer değiştirir, kimi zaman kelimeler olduğu gibi görünmez. Çaba gösterirler ama sonuç bazen hayal kırıklığı olur. Peki ya sorun eksiklik değilse? Disleksi sadece bir okuma güçlüğü değil, güçlü bir görsel hafıza, yaratıcı düşünme becerisi ve farklı bir öğrenme tarzıdır. Disleksili çocuklar bilgiyi kelimelerden çok görsellerle ve deneyimlerle öğrenirler. Geleneksel yöntemlerle zorlanabilirler ama doğru destekle büyük başarılar elde edebilirler. Brainfit Ataşehir'de çocukların bu güçlü yönlerini ortaya çıkaracak özel programlar sunuyoruz. Görsel hafıza, dikkat ve motor becerilerini geliştiren çalışmalarla öğrenme sürecini onlar için daha akıcı hale getiriyoruz. Önemli olan çocuğunuzun potansiyelini keşfetmesini sağlamak ve ona uygun öğrenme yöntemleri sunmaktır. Brainfit Ataşehir'de her çocuğun güçlü yanlarını ortaya çıkarmak için buradayız. Daha fazlasını öğrenmek için bizimle iletişime geçin.